Ama babayı sen uyandırabilirsin. Ben uyandıramam.
Knock.
Kalkmaz ben söyleyince.
Kalkmış.
Kalkmaz. Sen söyle baba çok acıktım de.
Kalkmış.
Kalkmamış.
Kalkmış.
Yok, kalkmamış. Aa, düştü.
Hemen apartmanı.
<coughs> Onu da mı temizleyeceğiz? Evet, arabalarımızın hepsi kirlenmiş arkadaş.
Arkadaş.
Arkadaş. Arkadaş, bayramda ne yapıyorsun arkadaş? Nereye gideceğiz bayramda?
Abi, abicim, abicim.
Evet, araba kirlenmiş, tamam.
Mana.
Onu da temizleyelim, evet. Diğer arabayı da temizliyoruz. Ama o buraya sığmıyor. Araba yolunu çıkarırız birazdan, tamam mı?
Peki.
Evet. Aa! Aa, kaydı. Sen onu neden çıkardın?
Knock.
Neden?
Da.
Aa, buradaki sarı arabayı da koyalım o zaman. Çok değişik oldu şu an. Anne de yaptı.
Ah!
Vay. Hop.
Knock. Money.
Tamam tamam, anne oynamıyor, tamam. Yiğit annesini oynatmıyor. Ben de yardım edeyim sana. Şöyle koyayım sadece, olur mu? Hı. Hadi. Ay ay gitti. Getir buraya. Bravo sana. Evet. Aa! Gidiyor ama. Yaşasın. Yiğit Ali söyle yaşasın. Evet, Yiğit Ali'nin arabalarının annesi bir daha binecek. Hadi şimdi sen yap bakayım. Sen yap. Bravo sana. Bitti. Sakin ol, sakin, sakin, sakin.
Ne yapıyorsun bebeğim? Aa, iki araba da kaydı. Neden kaydırdın? Önce ardı ardına dizelim böyle, tamam mı? Getir. Getir böyle dizelim. Koy böyle. Arabayı koy buraya. Oraya değil anneciğim, buraya. Başka? Arkanda da var araba. Onu da ver.
Look.
Ay yok yok.
Money.
Senin arabaların, sadece oynuyoruz. İstek arabaya oysun gözünü. Oh my god. Aa, neden gitmedi? Gitti. Bak hepsi burada. Çevir. Çevir hadi. Oo. Sakin ol.
G. G.
Bunun kırmızısı nerede anneciğim?
Look.
Nasıl yok? Ne yaptın kırmızıyı?
Look.